Arkadaşlar merhaba, Voice of Car kanalına hoş geldiniz. Bugünkü test konumuz 2020 model Audi A3 1.5 TFSI motor ünitesine sahip hatchback versiyonu arkadaşlar. Aracımız 7 ileri S-Tronic şanzımanlı. Araç 2021 yılında kasa değişikliğine gitti. Bu kasamız 2012 yılının sonunda çıktı arkadaşlar. 2012'den 2020 yılına kadar aynı kasada devam etti. Hepiniz biliyorsunuz ki Audi öyle çok fazla kasa değişikliği yapmıyor. Ufak tefek makyajlarla araçlarını her zaman güncel bir şekilde tutup satışa devam ediyor arkadaşlar. Bu arabada onlardan bir tanesi. Biz de biliyorsunuz daha önce kanalda videosu da var. Bu aracın sedan 1.6 TDI'ni çekmiştik. Çok uzun yıllardır kullanmış olduğumuz bir araç. Bir dönem benim de aynı bu şekilde bir Sportback Audi A3'üm vardı arkadaşlar. Ya bu arabanın ciğerine kadar biliyoruz desek yeridir. Ama bu arabada şimdi motor değişti. 1.5 TFSI'ye geçti arkadaşlar. Daha öncesinde 1.2'si vardı, 1.4'ü vardı, 1.6 TDI'yi vardı. Şimdi bu 1.5 TFSI motoru ben ilk defa test edeceğim. Benim de bazı meraklarım var. Özellikle yakıt konusunda çok büyük meraklarım var arkadaşlar. Şimdi iç tarafa geçtiğimizde onlara bakacağız. Arabanın dışına böyle kısaca baktığımızda far grubu aynı. Sadece bu alt tarafta ufak bir değişiklik yapmışlar. Bu difüzörümüz de aynı. Ön taraftaki panjur grubumuz yine bir önceki nesille aynı arkadaşlar. Yani çok hafif makyaj var arabada. Ağır bir makyaj geçirmemiş. Yan tarafa geldiğimizde yine Audi'nin en natural olduğu kısım arkadaşlar. Bu yandan baktığımızda çok sade duruyor. Sadece Audi'yi Audi yapan kısım bu en sondaki C sütunu arkadaşlar. Ya bu arabayı bu taraftan kesip sadece burayı göstersek eminim ki kim bakarsa baksın bu arabanın bir Audi olduğunu anlayacaktır. Çünkü bütün kasalarında aynı çizgileri koruyor arkadaşlar. Arka tarafa geldiğimizde far grubumuz değişmiş. Buraya bir 35 TFSI yazısı gelmiş. Şimdi çoğu arkadaş bunu merak ediyor. Diyor ki araba 3500 motor mu? Hatta biz de bu arabayı ilk gördüğümüzde birkaç sene önce ya bu 35 ne, 3500 motoru mu çıkmış bu arabanın diye merak ettik. Bu arabanın beygir gücüyle alakalı arkadaşlar. Bu araba 1.5 TFSI 150 beygir 250 Nm torka sahip bir araç. Audi A4'lerde beygir arttıkça bu rakamlarda 5-5 yükseliyor arkadaşlar. Ben A3'te daha önce 35'in üstünü hiç görmedim ama A4'te 40, 45, 50 olarak gidiyor. Ya buradaki çizgilerimiz yine aynı arkadaşlar. Çok küçük değişiklikler var. Yani böyle gözle görülmeyecek kadar ufak değişiklikler yapmışlar. Arka tarafta orijinal park sensörlerimiz var. Burada bir difüzörümüz var ve bunun bu şekilde mat krom olması da oldukça güzel arkadaşlar. Çift çıkışlı bir egzozumuz var ve bu da parlak nikelden yapılması oldukça güzel bir detay. Aracımızda komple büyük bir sunroof var arkadaşlar. Bunu hem cam tavan olarak kullanabiliyorsunuz hem de böyle ebatı büyük ama böyle tamamen açılmadan, yani normal sunroof gibi açılıyor arkadaşlar. Ama kapattığım zaman daha büyük bir panoramik cam tavan görüntüsü elde ediyorsunuz. Aracımızda anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma var. Recaro koltuklar var. Bu ben daha önce hiçbir Audi'de görmemiştim arkadaşlar. En azından bizim sahip olduğumuz araçlarda bu detay yoktu. Çok hoşuma gitti. Kapı yanlarında kullanılan malzemeler daha öncesinde çok mat bir alüminyum vardı ama burada böyle fırçalı bir alüminyum kullanılmış. Tuş gruplarımız yine aynı. 2012 yılında çıkan yeni kasada kullanılan tuşların tamamı bu araçta da kullanılmış. Aracımıza oturduğumuzda koltuklar bir kere komple değişmiş. Ben sadece Recaro'dan bahsettim ama koltuklar tamamen değişmiş arkadaşlar. Baş tavan mesafesi zaten spor bir araba olduğundan dolayı çok yüksek değil. Şimdi iç tarafa geldiğimizde bunların tamamını iç tarafta konuşalım arkadaşlar.
Aracın dış tarafından böyle çok fazla değişiklikler yok arkadaşlar. Anlatacağımız çok bir şey de bırakmamış Audi bize. Şimdi iç tarafa geçelim. Hem sürüş dinamiklerinden bahsedelim aracın, hem de dediğim gibi arkadaşlar yakıtına bir hep beraber göz atalım. Sürüş tarafında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aracın iç tarafına geldik. Yine Burak Bey ile beraberiz. Burak Bey hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi senin bir Audi A3 sedanın var. Yaklaşık 6-7 senedir kullanıyorsun.
Aynen, aynen.
Direksiyona geçtiğin şimdi bu arabadaki en büyük değişiklikleri senin fark ediyor olman lazım. Ben böyle arabanın iç tarafını kısaca arkadaşlara anlatayım. Ondan sonra yola çıkalım.
Tamam.
Arabanın içi arkadaşlar 2012 yılında çıkan A3'lerle birebir aynı. Yani havalandırma menfezlerimiz aynı, tuşlarımız aynı. Buraya sadece sürüş modları gelmiş arkadaşlar. Ona sürüş tarafında değineceğiz. Öyle herhangi bir kablosuz şarj yok arkadaşlar. Burada yine elektrikli el frenimiz var. Auto hold'umuz var. Şanzımanımız yine aynı. S-Tronic şanzıman. Hatta tasarımı dahi aynı. Torpidomuzda yine burada bir CD changer'ımız var. Ama soğutmalı torpido bu araçta da yok. Malzeme kalitesi yine aynı. Direksiyonu sadece kaplaması değişmiş. Biraz daha mat bir direksiyon gelmiş. Burada kapıların bu aydınlatma mı? Kapıların aydınlatması herhalde. Alt aydınlatmalar buradan açıp kapanıyor. Burada mikrofonlarımız var. Buradan da sunroofumuzu açıp kapatabiliyoruz. Başka herhangi bir değişiklik yok.
Başka herhangi bir şey yok. Sadece fırçalanmış
Şu alüminyum kaplamalar normalde evet, bunlar fırçalanmış. Daha öncekiler mattı. Senin bir önceki de daha böyle kare kareydi.
Volkswagen'de de gördüğümüz. Evet.
Her seferinde bunları değiştiriyorlar. Kollarımız değdiğimiz yerler yine yumuşak malzemeden yapılmış. Üst taraflar sert. Ön kapılar da sert. Hani evet sert abi. <laughs> Seninkinin ön tarafları yumuşaktı.
Hı hı.
Hatchback'lerde bunu da değiştirmişler. Sedanların bunlar yumuşak arkadaşlar.
Evet.
Tavan kaplamamız yine aynı renk. Hiç değişmemiş. Dashboard bazılarında arkadaşlar iki ayrı renkte oluyor. Bu aracımız siyah renkte yapılmış. Kol dayamamız yine ayarlanabilir.
Hı hı.
Altında bir USB'miz var. Bir de AUX girişimiz var. Daha hala bunların hiçbirini güncellemedi.
Tabii.
Audi yapmıyor bunu ya.
Yapmıyor. Çünkü gerçekten uzun vadeli bir araba çıkartıyor.
Bir araba çıkartıyor 10 sene, 15 sene yani.
10 sene bunu makyajlayarak aynı kasayı devam ettiriyor. Şimdi tabii yeni kasayla birlikte her şey çok değişti.
Tabii çok değişti. Aslında dışarıdan çok büyük farklılıklar yok.
Tamamıyla değişti.
İç tarafta, dashboard'da çok büyük değişiklikler var. Direksiyonda var.
Aracın ebatlarında farklılık var yeni kasada.
Şase aynı. Aynı şase üzerine kurgulanmış ama iç taraftaki tabii yaşam alanını bilmiyorum. Ama şase aynı şase. Yine onun üzerine kasayı getirip oturtmuşlar. Belki iç tarafta ön kaputtan falan feragat etmiş olabilirler.
En azından daha şişik duruyor diyebiliriz.
Evet.
Yani şurada
Ya biraz daha body kit gibi bir şey yapmışlar abi.
aynen.
Yalnız koltuklar çok hoşuma gitti. Çok gömük.
Evet.
Şunları bu şekilde ileriye geri alıp tabii burada mandal var.
Yapabiliyor olmak da çok güzel.
Yani uzun yolda bu bir kere çok büyük bir keyif abi.
Tabii. Yani ayakları ağrımaması için bacaklarımızın.
Çok hoşuma gitti. Tavan, evet, tavan da harika. Bak, sunroof'u kapatalım. Tamamen bir panoramik cam tavan gibi.
Çok büyük bir sunroof var. Yani tamamı açılmasa da sunroof'un ama ebatı çok büyük abi.
Aynen. Ebatı büyük.
Benim Audi'de bu kadar değildi. Daha küçüktü benim arabanın sunroof'u. Kapattığımızda hafiften güneş geliyor ama rahatsız da etmiyor.
Etmiyor.
Tamamen karartmıyor ama rahatsız da etmiyor.
Az önce bahsettiğin Drive Select modu Audi'nin 5 farklı modda sürüş keyfini yaşatıyor bize.
Evet.
Etkili, konfort, otomatik, dinamik ve bireysel olarak ayarlayabildiğiniz 5 farklı modu var.
Evet.
Buradan bunu seçebiliyorsunuz. Öte yandan her şey aynı.
Abi aynı ya. Bak şöyle baktığımda evet burada aydınlatmalı bir güneşliğimiz var.
Yani
Orada da yine aynı.
sürüş tarafına bakalım. Orada bir değişikliğimiz var mı?
Sürüş aynı 1.5. Tabii biz dizel kullandığımız için bu daha doğrusu senin araç dizel olduğundan dolayı biraz farklılıklar olabilir.
Aynen.
Ben hemen bir ilk önce bir kalkmadan bir aracın
Bak yeni kasayı şu an karşıda görüyoruz.
o sedanın yeni kasası.
Sedan'ın yeni kasası.
Evet.
Yani ebat olarak hani bir önceki sedana göre daha böyle şey hatlar.
Jantlar çok büyük abi. O 19 jant herhalde o araba. Çok büyük. Ön taraftaki difüzörler şeyler çok farklı. Onu da aslında dönüşte buradan evet ben gerçi resmini koyarım.
Karoser de şey gerçekten büyük.
Evet.
Yani normalde zaten her yeni kasayla beraber üreticiler kasayı bir parça büyütüyorlar. Yani büyütmeye özen gösteriyorlar. Hani bir tık daha yukarıya getiriyorlar. Baktığımız zaman kasa biraz daha hani A4 formuna bürünmüş vaziyette.
Audi A3'ün sedan versiyonu anlatırken hep bahsediyoruz abi. O araba biraz daha A4'e rakip bile diyebiliriz o arabayla ilgili. Çünkü A4 satışlarını ciddi oranda düşürdü sedan versiyonu. Neden? Daha düşük yakıt tüketimi 1.6 olmasından dolayı, çünkü A4'ler hep 2000 motordu. Eski o 2012, 2013, 2014 yılına gittiğimizde.
Biraz daha hafif bir araba ve
Tabii hem vergi olarak hem ÖTV olarak çok daha düşüktü. Daha küçük, yaklaşık aynı performansta ve inanılmaz derecede düşük bir yakıt tüketimi vardı. Senin araba uzun yolda ne kadar zorlarsak zorlayalım 6-7 litreyi geçmiyor.
geçmiyor, evet. Çok dikkatli kullanımlarda 5 litreyi de çok rahat ortalamada görüyoruz.
Şimdi bununkine bir bakacağım sürüşün sonunda. Evet, çok rahat görüyordu. Ve performansı da yeterliydi. 115 beygir, bir önceki de 110 beygirdi.
Aynen.
Zannediyorum bu araba 150 beygir. Ya bu araç 150 beygirin hakkında veriyor abi. Sıfırdan 100'e hızlanması. Çok özür dilerim, ben emniyet kemerimi takmamışım. Aracın sıfırdan 100 kilometre hızlanması da 8.2 saniye. Torku da gayet iyi. Böyle bir hatchback arabaya göre 250 Nm tork çok iyi ve bu araç beygir gücünü düşük devirlerden itibaren veriyor. Tabii turbo beslemeli bir motor olmasından dolayı.
Veriyor.
Benim araç 9.2 saniyeydi. Bana gayet iyi yetiyordu abi şehir içinde. Uzun yolda da ara hızlanmalarda da çok başarılıydı. Şimdi 150 beygiri duyunca ben böyle bir aslında araçla ilgili bir basmak da istedim. Ama tabii şu an trafikte çektiğimiz için arkadaşlar çok mümkün değil. Ama ilerleyen dönemde mutlaka o hız testini de yapacağım bu arabayla.
Abi yol bilgisayarında, daha doğrusu ekranda da çok büyük değişiklikler yok.
Çok büyük bir değişiklik yok.
Baksana abi araba nasıl alıyor ya. <laughs> Yol tutuşu zaten arkadaşlar Audi gerçekten yol tutuşu konusunda çok başarılı.
Gerçekten.
Abi şuradan car dediğimizde sadece sürüş modları geliyor. Medyaya geldiğimizde yine AUX, Bluetooth. Yani yok, hiçbir şey yok ya.
Arayüzünde bile bir değişiklik yok.
Arayüzünde bile de yok abi, sadece burada bir hatchback var bizim <laughs> arabayla mukayese ettiğimizde.
Aynen.
Araç bilgilerinde evet yok, hiçbir şey yok ya. Tabi arkadaşlar bunun navigasyon olan paketlisi de var. Ne kadar paketi yükseltirseniz biliyorsunuz. Korktum. <laughs> Ne kadar paketi yükseltirseniz o kadar, yani ne kadar para o kadar köfte mi derler.
Evet.
Audi Volkswagen grubunda öyle. Maalesef her şey opsiyon olarak veriliyor. Yalnız bu arabada şöyle bir güzellik yapmışlar abi. Geri görüş kamerası takmışlar. Eski modellerde geri görüş kamerası yoktu.
Hmm.
Çok da başarılı geri görüş kamerası. Konya yoluna çıktığımızda, pardon, ana yola çıktığımızda bir aracın ortalama yakıt tüketimine de bakabilir misin Burak Bey?
Tabii.
Şimdi direksiyon da aynı. 3 kollu direksiyon. Dediğim gibi sadece yüzeyi değiştirilmiş. Daha mat bir kaplama yapılmış arabaya.
Şimdi Ankara soğuk olduğu için tabii başlangıçta yakıt tüketimi yüksek. Aracın ısınmadan kullanmaya başlamamızdan da kaynaklı. Ama zaman içerisinde verimlilik programını açalım.
Araç şu an abi kaç? 2000 kilometrede. Aracın kilometresi de çok düşük.
Şu an 2187 kilometrede.
<laughs> Çok ne?
Evet, bize şu anda bu aracı test için görsel filo sağladı.
0 kilometre. Evet.
Onu da yine belirtelim.
Onu belirtelim abi çünkü hep biz şimdi Dacia, Clio vesaire araçlar çektik arkadaşlar. O videolarda da bahsediyorduk. Üst segment araçlarda görsel filoda var. Yine her videomuzda söylediğimiz gibi yine bahsedelim. Ankara Balgat Cevizlere de gelip showroom'da ziyaret edip bu araçların tamamını görebilirsiniz. Orada çok üst segment araçlar da var. Orta sınıf araçlar da var. Ticari araçlar da var. Gelip showroom'u ziyaret edebilirsiniz veya Instagram'dan Görsel Filo'nun Instagram sayfasını takip ederek konulardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Abi şimdi bir arabanın rüzgar sesine de bakalım. Normal şartlarda bu arabanın 130-140'tan sonra rüzgar sesi alması lazım. Çok iyi. Yani motor sesi de abi ya yapmışlar.
Çok iyi değil mi? Çok güzel.
Gerçekten. Böyle bir melodi gibi geliyor abi. Motor sesi de çok hoşuma gitti. 100 km hızla gidiyoruz arkadaşlar. Şu an gazdan ayağımızı çektiğimiz için motor sesi yok, rüzgar sesi yok, dış ortam sesi yok. Audi bu konuda çok başarılı. Değil mi?
Kesinlikle.
Audi çok başarılı abi.
Frenler gayet
Arkadaşlar biz yaklaşık 7 yıl mı oldu abi?
başarılı.
8 yıl, 7-8 senedir Audi kullanıcısıyız. Burak Bey'de sedanı var. Bende Sportback vardı. Artık arabanın böyle ciğerini biliyoruz desek yeridir arkadaşlar.
Bir de çok uzun kilometre yaptık tabi.
Diğer videolarımızdan da tabii görebilirler, bulabilirler.
Şimdi senin araçta biz 180 bin kilometre yaptık. Bunun nereden baksanız 70 bin kilometresini kullandım arkadaşlar. Bir önceki araç 140 bin kilometre civarında bindik.
Tabii, tabii.
Hep uzun yol yaptık. Artık arabanın böyle ciğerini biliyoruz. Bu motor sınıfını ilk defa kullandığımız için çok merak ediyorduk. Yola çıktığımızdan itibaren abi çok yüksekti yakıt tüketimi. Şu an 5 litre birden aşağıya indi.
Aynen, aynen. O daha inecek tabii ki.
Tabi sakin kullandığımızda şimdi 1.5'lerde arkadaşlar şöyle bir handikap var. Herkes onu söylüyor. Yeni bir motor ünitesi olduğundan dolayı çok fazla yakıt tükettiği söyleniliyor. Ama baktığımda beygir gücü yükseltilmiş, tork yükseltilmiş, performans olan bir araçta bu kasada hafif bir kasa abi alıp götürüyor.
Yani spor bir aracın beklentilerinin tamamını
Aslında çok fazla yakmaması lazım. Benim araç 10 litre civarında yakıyordu. Bu da benim tahminim şehir içinde 8-9 litre anca yakar diye düşünüyorum.
o civarlardadır. Ama yani motor sesini duymak böyle ani hızlanmalarda, ara gazlarda çok başarılı.
Evet.
Yani motor gerçekten, araba da zaten çok kendine hakim bir araba.
Bak durduğumuzda sanki araç çalışmıyor gibi abi.
Evet, hiç ses de çıkarmıyor.
Evet.
İstersen bir yer değiştirelim. Bir sürüş dinamiklerini.
Evet, gene her zamanki gibi.
Abi, koltuklar inanılmaz sarıyor gerçekten.
Abi çok güzel sarıyor ya. Yanal destekler. Şu çok hoşuma gitti benim. Arkadaşlar şu olay böyle ileri gidip gelmesi çok iyi. Direksiyonu biraz aşağıya alayım abi. Bak burada da böyle pedal shiftlerimiz var. Bu da çok iyi abi.
Evet.
Yine buradan şanzımanımızı buradan da manuel kullanabiliyoruz arkadaşlar. Böyle ileri geri yaptığımız, sağ sol yaptığımızda manuel ve otomatik olarak değiştirebiliyorsunuz. El freni otomatik olarak kendini bırakıyor arkadaşlar gaza bastığınızda. Aynalar yine aynı, küçük, görüş açısı dar. Ben çok beğenmiyorum. Bu ayna yine çok tasarımı güzel ama görüşü çok kısıtlı arkadaşlar. Niye bu kadar minimalist düşünmüşler bilmiyorum. Abi şöyle vites küçülttüğümde of, çok iyi.
Motorun sesi de çok güzel. Ne güzel sesler veriyor.
Abi çok tatlı ya. Araba bir anda 130-140 oluyor. Fren de çok iyi bak. Bu kadar gitmesine rağmen duruyor da.
Evet, zaten önemli olan bu kadar hızlı otomobillerin, bu kadar spor kullanımlarda, ani frenlerde bize kısa metrajda sonuç verebiliyor olması da çok önemli.
Evet, frene ne kadar basarsan o kadar duruyor. Evet.
Çünkü bu araçta gerçekten hani biz 187.500'de benim şu an aracım. Daha bu ara hiçbir büyük bakım da görmedi, onu da söyleyelim.
Evet, hiç sorunsuz o konuda, evet.
Yani sorunsuz bir şekilde sadece işte yağ filtresi, hava filtresi değişim, işte balatalara bakılıp 185.000 kilometreye kadar sıkıntısız, sorunsuz, problemsiz Bir araca sahip olmak istiyorsanız tabii ki bu işin parasal mefhumuna da katlanmak durumundayız.
Evet.
Türkiye'de zaten hepimizin bildiği o vergilerden dolayı bu araçlara ulaşımımız ciddi anlamda zor. Ama hani normal koşullar altında Avrupa ülkelerinde Audi'nin hani kendi segmentlerindeki araçlarının hani bir BMW ile Mercedes'le kafa kafaya satış rakamlarına yaklaştığını hepimiz biliyoruz. Türkiye'de de Audi'yi çok seven, tutan bir
Yol tutuşunda bence en iyisi Audi.
tabii en iyisi.
Yakıt olarak da en iyisi yine Audi diyelim.
Hani onu da mukayeselendirelim. Doğru.
Bak yakıt inanılmaz düşüyor abi şu an. Yani biraz daha gitsem onun altına inecek yakıt.
Kesinlikle. Ya bu 8-8,5 litreyi geçmeyecek şekilde hiç de böyle dikkatli etmenize de gerek yok.
Bunu çok merak ediyorum.
O aralarda bitirirsiniz.
Yalnız şeye dikkat ettin mi?
Çok performanslı kullanımda da ben maksimum ama maksimum 10 litreyi geçmeyeceğinden eminim bu motorun.
Evet.
Bu yani biraz tecrübe, deneyim.
Şeye dikkat ettin mi Burak Bey sürerken? Direksiyon bayağı ağırlaşmış. Yani direksiyon çok ağır abi.
Evet, aynen. Yani direksiyon ağır ama minnacık yine üç kollu direksiyon.
Ya üç kollu direksiyon en sevdiğim tasarım. Uzun yolda arkadaşlar gerçekten çok rahat ediyorsunuz. Ben genelde böyle sürüyorum. Buradan böyle tutuyorum.
Aynen, aynen.
Bu şekilde gidiyorum. Tabi burada bir kol dayamanın olması da büyük avantaj. Bak rampa yukarı bastığımda abi sarmıyor da. Güzel topluyor gidiyor.
Evet. Güzel topluyor.
Yok 1.5 motor bence yani benim arabayla mukayese ettiğimde arada uçurumlar var.
Şimdi zaten ülkemizde dizel litre fiyatlarının benzinli fiyatlarını geçme noktasına geldiğini düşünecek olursak hani geriye ne kalıyor?
Aa, evet.
Tüketim kalıyor. Aralarındaki tüketim de hani aralarındaki fiyat farkına çok da böyle değecek türevde değil. Ayrıca zaten Audi dizel üretimlerini yeni kasayla beraber tamamen terk etti.
Tamamen bitirdi abi.
Bu da yakın gelecekte zaten yarı elektrikli, hibrit ya da elektrikli araçların ciddi anlamda hegemonyasının başlayacağı dönemlere bir ön hazırlık olarak görüyoruz. Araç gerçekten çok başarılı.
Abi çok başarılı.
Sunroof gerçekten aracı çok, evet, güneşi vermiyor.
Gerçekten çok çok başarılı. Sunroof'ta bu ara şey renkli siyah olduğu için güneşi vermiyor. Aslında benim biraz tedirginliğim vardı. Abi dediğin gibi araç arkadaşlar sorunsuz bir araç. Biz yani uzun yıllar tecrübe ettik. Artık çok şu var bu var bahsetmeyelim. Direkt nokta atışı yapalım. Aracı aldığınızda eğer bakımlarını aksatmaz düzgün kullanırsanız 200 bin kilometreye kadar herhalde çok büyük bir meblağ harcamadan Araçta şey yaparlar abi.
Tabii, tabii.
Bu da muhtemelen benzinli motorların ömrü daha uzun arkadaşlar dizellere göre. Bu aracı aldığınızda ortalama bir sürücü, yani aldığınız ilk sahibisiniz, düzenli bakım yaptırdınız. Zannediyorum 10 sene 5 kuruş bakım hariç para harcamadan bu arabayı kullanabilirsiniz.
Tabii, tabii. Tabii.
Bir de hep videonun başında da söyledim. Her zaman söylüyorum. Audi bir araç çıkarttığında 10 yıl kasa değiştirmiyor ve aracınızın her zaman güncel kalmasına olanak sağlıyor arkadaşlar. Bu da çok büyük avantaj.
Bu da büyük bir avantaj.
Şimdi Mercedes alıyorsun, bir sene sonra yeni kasa çıkıyor. Adamlar makyajlayıp deyip direkt kasada ağır bir makyaja gidiyorlar.
Makyaja gidiyorlar.
BMW keza öyle. Diğer grupların tamamı öyle. Özellikle Fransızlar, yani artık yetişemiyorsun, araba alıyorsun, bir sene sonra aldığın araba eski kasa oluyor.
Fransız araçları hiç durmadan yetişemiyorsunuz. Aynen.
Audi'de en hoşuma giden nokta bu abi.
Bu konuda gerçekten şey tutucular.
Evet.
Yani muhafazakar bir bakış açıları var. Bu davranış biçimi kendi sevdalısını veya kendi müşterisini kollayan nitelikte. Bu da çok güzel. Yani Audi severlere Audi bu konuda yardımcı oluyor ve onları hüsran etmiyor. Ama çıkardığı araçlar da hani o kadar güzel tasarım ögelerini içinde barındırıyor ki sade, natürel, yani hiçbir zaman şey yapmıyor, eskimiyor yani.
Natural sade abi böyle. Gözü yormuyor. Eskimiyor. Şu ne kadar eskiyebilir? Bir şey yok ki burada yani.
Evet.
Şu ne kadar eskiyebilir?
Aynen.
Öyle her tarafta tuşlar vesaireler bir şeyler yok.
Aynen, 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 aynen.
E şimdi de diyoruz ya, Fransız araba alıyorsun, o kadar böyle oyuncaklı oyuncaklı, 2 gün sonra sıkılıyorsun.
Tabii.
Şimdi ben dedim ya abi 7 yıldır biniyorum aynı araca. Bugün bana bu arabayı alır mısın de, ben bugün bu arabayı alır bir 5 sene daha binerim.
E tabii mesela çok basit.
Sıkılmam.
Benim genç bir oğlum var. M Sport bir kasa BMW'si var. Artık hani o şeyleri, o tadı aldı. Artık sıkıldı ve yakıt tüketimi düşük.
Sıkıldı.
Yine spor görünümlü bir araç sahibi olmak istiyor. Hiç düşünmeden yani kendisine tavsiye ettiğim marka ve model bu. Bence doğru seçim. İnşallah herkes bir gün <laughs> Audi kullanma şansına sahip olur.
Audi alır. Ya şimdi bir Audi fanı olarak değil, gerçekten şimdi ben Burak Bey'i de tanıdığım için söylüyorum. Burada markayı övmek değil arkadaşlar, doğru yönlendirmek. Sonuçta biz Audi'nin sponsoru değiliz. Kullandık, tecrübe ettik ve bu tecrübeleri sizlerle paylaşıyoruz. Ben bu sınıfta araba alacak olan herkese soruyorlar işte BMW mi, Audi mi, Mercedes mi? İlk önce kullanım amaçlarını tespit ettikten sonra en uygununun Audi olacağına inandığımda kesinlikle diyorum gidip Audi alın arkadaşlar.
Tabii.
Abi sen şimdi BMW'ye kaç yıldır BMW sizde?
Aşağı yukarı ikinci yılına geliyor.
Masraf ettin mi?
Ya deli gibi.
Değil mi?
Yani hiç çıkamıyoruz.
Yani işte bu soru, bu üstüne konuşmaya gerek yok abi.
Bunun üstüne konuşmaya gerek yok yani.
Yani bu arabayı 7 senedir biniyoruz.
Sanayiden çıkmıyor araç.
200 bin kilometreye yaklaşmış Audi. BMW'nin daha kilometresi de çok düşük.
Aynen.
Sen aldığında da çok düşüktü.
Aynen.
Ve arabayla uzun yol değil, ağırlık şehir içi kullanıyorsun. Çok kilometren de yok. Ona rağmen bir dünya masraf ediyorsun.
Kıssadan iste. Ekonomik işletim maliyetine sahip olmak isteyenlerin buluşacağı tek adres diye nitelendiriyorum ben Audi'yi.
Gerçekten bunu hani bir Audi sever olarak değil, gerçek anlamda etüt ettiğimiz işte benzer platformlardaki araçların satış ve satış sonrası taraflarındaki yorgunlukları bildiğimiz için bunu çok net bir şekilde ifade edebiliyorum. Ve herkesi hani belki ilk alım maliyeti yüksek olmakla birlikte uzun süreli aracın, yani bir araçtan eğer sıfır alıp bir 7 sene 8 sene binmek isteyenlere şiddetle tavsiye ediyorum.
Tabii abi al bin. Özellikle öğrenciysen, gençsen veya işte yeni yeni iş hayatına atılıyorsan al bin. Bak bizim bir arkadaş bunun 1.2 manuelini aldı. O bir işle alakalı almıştı arabayı ama böyle tereddütleri vardı. Zannediyorum 2 seneye geçti, arabayı satmadı biliyor musun abi, hala biniyor.
Tabii.
Niye satmıyorsun diyorum. Çok hoşuma gidiyor. Niye satayım diyor. Yani onun ihtiyacını görüyor ve bu arkadaş hep böyle büyük işte 7 kasa BMW'ye bindi, 520'ye bindi, Mercedes'lere bindi. Şimdi 1.2 Audi A3'te yoluna devam ediyor.
Mutlu edin.
Performans çok güzel. Uzun yolda da güzel abi. Biz seninle gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar doğru değil ama bunu da söyleyelim.
Tabii tabii.
Araçla 180, 200, 220 km hızla gidiyorsunuz. Ne kadar dışarıda rüzgar olursa olsun arabanın aerodinamisi çok iyi. Ok gibi gidiyor. Bastığınızda duruyor.
Abi hissettirmiyor sürati.
Sollamalarda harika ki bu sollamalarda bizim arabadan çok daha iyi.
Tabii sürat de hissettirmemiz çok önemli.
Hissettirmiyor abi, çok rahat gidiyorsun ya.
240 kilometreyle gidiyorsunuz ama hiçbir şekilde sanki 150 ile 140 ile gidiyor gibi size bir hissiyat veriyor.
Güvenli gidiyorsun. Çok güvenli. Hı.
Bu da bence hani Fransız otolarında veya birçok marka vermeyelim, hadi isim tek tek söylemeyelim.
Çok oturaklı gidiyor.
Birçok markada yakalayamayacağınız büyük bir veli nimet.
Evet. Ya
Bunu da söyleyelim.
ben de son şunu ekleyeyim. Mesela ben Audi'yi alacağım zaman BMW 1.16'lara bakıyordum. Bir de Honda'lara bakıyordum. Bir tane Audi A3 denk geldi ya, alayım mı almayayım mı falan. Burak Bey dedi ki ya git al hemen dedi, git al. Kararsız kararsız, gönülsüz gönülsüz gittim. Araba böyle çok temiz de aldım. Ama arabayı alana kadar hiç kullanmadım. Gittik işte ustaya gösterdik falan. Sonra arabayı satın aldım. Akşam direksiyonla bir oturdum. Benzin aldım. Beşevler tarafında çıktım. Abi o Beşevler'den Konya yoluna çıktım yukarıya doğru. Ya dedim ben bu arabayı iyi ki almışım. <laughs> Ya o gün arabaya iki kez yakıt aldım.
Hı.
Bitiriyorum, geziyorum çünkü ya eve gitmeden bas çek, bas çek, <laughs> bas çek. O kadar hoşuma gitti ki. Uzun senede kullandım. Ben de doğru düzgün masraf etmedim. Şimdi artık videoyu sonlandıralım. Abi. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna gelelim. Gelmeden önce şunu söyleyeyim. Abi şunu beğenmedim. Bu bence böyle elle açılmaması gerekiyordu. Ekran kameraya yansıyor mu bilmiyorum.
Evet, otomatik açılması lazım.
Bak çözünürlüğe bakar mısın abi?
Evet.
Piksel piksel değil, muhtemelen gece görüşü de çok iyidir. Önde park sensörümüz var, arkada var. Aynı zamanda da böyle bir görüntülü park asistanının olması gayet iyi. Ama herhangi bir başka destek verilmemiş.
Çok da başarılı.
Buradan ekranımızı yine kapatabiliyoruz istersek. Arkadaşlar araçla ilgili anlatacaklarımız bu kadardı. Bu arabada şeyi merak ettim. Bizim araçta yok. Bunda da yok abi. Cruise kontrol nedense bu arabalara büyük bir opsiyonmuş gibi ya.
Donanım paket, evet, büyük bir opsiyonel olarak.
Abi ya bu ama ya şimdi şu araba 2020 model.
Ve bugün zannediyorum bu araba 550-600 bin TL civarında.
Hı.
Şimdi böyle bir arabada cruise kontrolün olmaması büyük hayal kırıklığı.
Tabii büyük.
Şimdi çok övdük övdük de arkadaşlar böyle yani olmayan tarafları da var gerçekten. Mesela sis farı yok. Sis farının yerine buraya farların içine bir far sistemi koymuşlar. Farklı bir far sistemi. Katlanır aynalar var, ısıtmalı aynalar var ama kumandadan katlanmıyor. Buradan şey yapıyorsun, arabayı çalıştırdığında otomatik olarak kilitleniyor.
Evet. Bu defektler var.
Araba evet.
Yani bunlar ama hani defekt denilebilir mi? Biraz parasal konular da söz konusu olduğu için bunlara çok dikkat.
Tabii ama abi şimdi Audi deyince biraz bunları da aslında
İşte mesela Mercedes ve Mercedes'te bunu bulamazsın yani.
Mercedes bunu böyle çıkartmaz abi.
Mercedes çıkartmaz yani kesinlikle.
Çıkartmaz, evet.
İşte her aracın artıları, eksileri beraber yoğursun müşteriler ve izleyiciler.
Evet.
Ona göre kararlarını versinler.
Evet. O zaman arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Aynen.
Eğer videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız rica ediyorum kanala abone olun. Bize destek olun ki bize daha fazla araba çekebilelim. Sizlere daha fazla içerik üretebilelim. Gerçekten çok fazla emek veriyoruz. Bakın bu kaçıncı video Burak Bey? Yani artık 60-70.
Tabii canım.
Videolara doğru gidiyoruz.
Aynen.
Ve gerçekten destek alamıyoruz arkadaşlar.
Bir katıl, bir abone tuşu çok zor olmasa gerek.
Evet.
Ücretsiz de üstelik.
Evet.
Ama bizim için çok önemli. Yardımcı olurlarsa çok seviniriz diyelim.
Evet. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. <laughs> Sen bitir abi. <laughs>
Bir başka çekimde görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hoşçakalın.